şekerimiz de bol kolayımız da. Yol e, çok sık Altı buçukta çıktım. saat anca vardı. Uygulamayı uygulama nasıl buldunuz? Nasıl? Uygulamayı. Uygulama çok güzel. i̇nşallah her, her semtte böyle uygulama vardır. Çünkü insanımız emniyeti için güzel bir şey yani sağlıklı yolculuk yapması için en ideal uygulama bir yer. Allah izin verirse Karabük. Hayırdır, hayırdır. Nasıl buldun bu uygulamayı? Vallahi ben şaşırdım ben. Arabanın altında ışıklar vardı. Hayırdır. Dedim herhalde onun için çevirdiler. Hayırdır. Ama gerçekten güzel bir uygulama. En azından bir beş dakika. Beş dakika mola hem yani uyku muhabbetine yani çay güzel gider. Gördüğüm <laughs> adı Çok güzel bir ama tebrik ederim yani. Teşekkür ederim. Başarı hızlı gitmekte değil. Kazasız ben gitmekte. Güzel. Vatandaşlarımız bayram nedeniyle heyecanlar, ailelerine kavuşacağız diyorlar ve yola çıkıyorlar. Uzun süreli yolculukları var. Biz de şöyle bir şey düşündük. En azından insanlarımızı bir 5 dakika, 10 dakika oyalayıp, bir arabalarından indirip, birer çay ısmarlayıp, birazcık kendilerine getirip tekrar yola çıkartabilirsek en azından Vücutları biraz daha toparlanmış, biraz daha zihinleri uykuları açılmış. açılmış, uykuları açılmış olur. Yola devam edeceklerini düşündüğümüz için böyle bir uygulamaya geçtik. Asıl amacı kazaları engellemek. İnsanlarımızın uyku nedeniyle meydana getirebilecekleri kazaları engellemek. Evet. Ve biraz da uyarmak. Yani ellerine de birer broşür veriyoruz dikkat ettiyseniz. O broşürlerimizde de işte emniyet kemeri, hız ve benzeri konularda tekrar uyarın. Uyarmak insanlarımızı. Burası Kemikli rampası diye geçiyor. Karabük ilimizin e, İstanbul'la İstanbul, Bolu, e, Samsun güzergahı çok ana bir arter burası. Bizim ilimiz iç tarafta kalıyor ama bizim için en çok kazamızın meydana geldiği yerler bu bölge. Bu bölgede en azından birazcık tedbir üretmeye çalıştık. Bu şekilde bir işlem yaptık.